Ne diyor bu be?
Ay biz daha ne yapalım diye düşünürken kadın bütün füzeleri üzerimize attı ya. Tehdit ediyor resmen.
Yalnız yine benim silahlarımla. Görüyor musun?
Hmm. Ay evet, senin gibi mikrofon delisi çıktı o da. Ne yapalım? Bence seks kasetlerini hemen servis edelim. Zaten kısacık bir şey. Ay. Hem Onur Didem'den daha çok rezil olur.
Melisa.
Ne?
Hayır. Konuştuk. Öyle belden aşağı vurmak yok.
Ne peki?
E, o bize belden aşağı vuruyor ama.
Önce bir ayağının altından o halıyı çekmek lazım onun.
Hangi halıyı? Bir şey söyleyeceğim. Birini aramadan önce bana bir planını anlatsaydın keşke.
Ahmet neredesin?
Melisa'yı almaya gelecektim. Ne oldu ki?
Hemen buraya gel. Halletmemiz gereken bir iş var.
Emredersiniz patroncuğum. Sizi dinliyorum.
Açmıyor.
Aa, Aydın, sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
E sen bittin hayatım. Şebnem öldürecek seni.
Etilerini koparacak, lime lime doğrayacak.
Pa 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 pa. Bu düpedüz ihanet Aydıncım.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsunuz siz? Siz burada değil miydiniz?
Yo değildik.
Buraya gelmedi mi Didem? Ve beni kandırmadı mı? Ben sadece özür dileyeceğim demedi mi?
Öyle bir şey oldu mu?
Asıl bu ihanet. Sizin bu yaptığınız. İlk fırsatta beni satıyorsunuz.
Aa.
Buyurun lütfen.
Aa, ne yapıyor bu?
Aa, bak bir saçmalık daha.
Ne yapıyor?
Oh la la.
Şöyle alabilir misiniz?
İyice canına susamış. Aa, nesine güveniyor?
Nesine güveniyor? Onuruna güveniyor. Kime güvenecek?
Kızlar, bu tek gecelik bir ilişki değil.
Özgüvene baksana.
Ay. Şey...
Beybiler, gözümün içine baka baka dedikodumu yapıyorsunuz.
Ne münasebet.
Aa, biz mi?
Ben arkadan sevmem canım dedikodu yapmayı.
Yapmayın. Devam ederseniz sizi buradan kovmak zorunda kalırım.
Aa,
Efendim?
Mı dedi?
Kovmak mı?
Bizi mi kovacak?
Ay
Kovmak mı?
Ay nasıl böyle bir şey diyebilir ya? Bu nasıl? Ay, kimse müdahale etmeyecek mi acaba bu kadına?
İyice artık
korkunç ya. İnanılmaz.
Böyle bir şey diyebilir ki bana?
Ne ya? Ve biz Ne hakla yani?
O bir de şirketçikler.
Ay öldüresi var bunun bizi.
Evet öldüresim var. Hadi bakalım çantalarınızı falan topluyorsunuz ve derhal mekanımı terk ediyorsunuz.
Aa, Hırsını bizden çıkarıyor.
Evet. Ben
Biz mi?
Hayır, kusura bakma canım.
Ne kadar seviyesiz ya.
Bu müessese bugüne kadar ayakta kaldıysa bizim sayemizde ayakta kaldı.
Hayır. Evet, size dedikodumu yapmayın dedim.
Lütfen bir
İnatla devam ettiniz. O yüzden rica ediyorum.
Biz kimiz bunu söylemek bırakma.
Didem.
Hah. Evet.
Ne oluyor?
Sen hadi bakalım. Ne oluyor?
Buyurun. Kimin mekanından kimi kovuyorsun sen?
Melisa?
Aysel mamicim.
Evet.
Eşyalarımı almaya geldim.
Ben de sana geliyordum. Hadi geç oturalım şöyle.
Ay bu halde mi çok şıksın.
Mersi.
Ama hiç konuşmasak olur mu artık?
Bak benim kafamı bozma. Zaten çok sinirliyim. Geç.
İşte sonra da bizi kovdu yani. Kov, kovdu yani.
Kovdu, kovdu, kovdu.
Evet. Be- bilmiyorum belki de gelmeseydin yaka paça atardı bizi.
Aydıncığım, ne anlatıyorsun sen?
Ne anlatıyorum tatlım? Gerçekleri anlatıyorum. Kovmadı mı bizi? Ha? A- a- oturtmadı mı? Bak insanlar orada. Ben hayal mi görüyorum?
Şebnem.
Çok pardon. Sizi acaba yan masaya alabilir miyiz? Elemanın bir hata yapmış da. Bugünlük misafirimizsiniz. Her şey ikramımız olacak.
Peki Şebnem Hanım, teşekkürler.
Buyurun.
Bitti mi şovun?
Bitmedi. Aksine yeni başlıyor. Hemen pılını pırtını toplayıp defolup gidiyorsun buradan.
Pardon?
Sahip olduğun her şeyi ben verdim ya sana. Şimdi her şeyi geri alıyorum. Yani her şeyi değil. Sadece burayı. Şimdilik ama. Eğer bir numara daha yapmazsan tabii.
Buradan gitmesi gereken ben değilim Şebnem. Burası benim.
Artık değil. Ahmetciğim.
Bunu yapamazsınız.
Yaptım bile Didem. Bak bakalım elimi üzerinden çekince ne oluyormuş.
Çekersen çek, ne alakası var mekanın sahibi?
Benim. Benim mekanın sahibi.
Evet.
Buyurun Didem Hanımcığım.
Ne bu?
Satış sözleşmesi. Gördüğün gibi yüksek bir meblağ karşılığında iki katını ödeyerek satın aldık. Burası artık Şebnem Hanım'a ait yüzde yüz.
İlahi adalet olsun.
Ben buraya yıllarca emek verdim. Tırnaklarımla kazıdım. Nasıl alabilirsiniz ya elimden, ne hakla?
Sözleşme...
Ya başlatma sözleşmene. Ondan mı bahsediyorum ben? Şebnem, yapma. Bak burası benim evim. Sakın.
Niye? Canlı yayında hiç öyle konuşmuyordun. Sallıyordun yumrukları.
Kendimi savunuyordum. En özel anlarım ifşa edildi sonuçta.
O en özel anlarını sabah Melisa ilk iş sosyal medyaya yükleyecekti biliyor musun? Yine ben engel oldum. Yine yaptım iyiliğimi yani. Zaten hayatımızın özeti buydu Didem. Meğer benim yaptığım iyiliklerin altında ezilmişsin sen.
Zaten bu yüzden yapmıyor musun bütün o iyilikleri? Senin olayın bu. İnsanlar üstünde üstünlük kuruyorsun ve insanları satın alıyorsun.
Aa, öyle mi?
Öyle.
Ben senin hakkını da vermeyi düşünüyordum da. Şimdi sen yine seni ezmek için sana iyilik yaptığımı falan düşünürsün.
Kesinlikle.
İyi. İyi o zaman Didem. Söyle. Ne kadar? Kaç para?
Ne, ne kaç para, ne diyorsun ya?
Seni satın almışım ya Didem. Bunca yıl hep malım mülküm için yanında durmuşsun ya. Şimdi yokluğunu satın almak istiyorum. Sessizce hayatımdan çekip gitmen için ne kadar istiyorsun?
Para umurumda bile değil. Sahip olduğun her şeyi alacağım Şebnem.
Hayatının en büyük pişmanlığı bu an olacak biliyor musun? Hep bu ana dönmek isteyeceksin. Keşke o lafı etmeseydim diyeceksin. Mekanımı terk etmen için bir gün var.
Öyle kalırsın.
Ya ilahi adalet.
Ya beş dakikada değişir bu işler canım.
Canım.